Selamlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte yeni bir ücretsiz oyunla birlikte devam etmekteyiz. Outpost adlı bir oyundayız. Chapter 1'den başlayalım. Gün 1'den başlayalım. Oyun hakkında her zamanki gibi bir fikrim yok. Turrets have a maximum attack speed of 5. Şunu söylemek istiyorum. Ah! What the heck? Ha, böyle mi? Peki. Şimdi şunu kaz o zaman. Dur, T mi? Yo. Tamam. Baltamız var. Tamamdır. Şu ağacı alabilir miyim? B mi? Peki. Nasıl bir eşyayı hallediyorum ya da kestiriyorum emir olarak? You need to craft a bow. Tamamdır. Bu da oyundan geldiğini sandım. Ha. E. You need to craft use the bow. Heh. He, bir kere basıyorum o hallediyor. Güzel. Tamamdır. 3 enerjim var. You are... Başka? Ha, bir de taş toplayalım. Pickaxe. Oh, oh, bir şey geliyor. Bu ne? Ay bu ne? Ay bu ne? <laughs> Dur dur, ok yap, ok yap diyor. Twig cannon, cannon, flag, torch, weapon change, mud paste. Ok nasıl yapılıyor? Kral bana okun nasıl yapıldığını söylemedin ki. Onun avradını, bu ne? Item. Back. Play. Awakening. Bir deneyelim bakalım. Back, tamam. Odunu nasıl yapacağımı buldum. Tamam, shift için. Tamam. Aha dur. Bu ne? Direkt bir şey bulduk. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse dur. Saate bak Berk. Şu ağacı topla şimdi. Tamam. Güzel. Taşı da al. Baltam yok. Tamamdır. B'ye bakalım. Şimdi bayrak yapabiliyorum. Shoot wooden bullets dealing damage 1. Mud pole. Beer trapped. Tamamdır. Şimdi ilk başta ilk geceden hemen bir şey yapıyoruz. Şu Twig Cannon'u yapacağım. Çünkü aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Tamam, bu çok büyük diyor sanırsam. O zaman şunu al. Heh. Tamamdır. Twig Cannon'ı bak ne tarafa doğru kur söyleyeyim mi? Şuraya doğru kır. Tamamdır. Bir tane cannon kurduk. Tamamdır. Enerjim bitti.
He. Gece yarısı şuradan hallediliyor. Tamam. Bir Cannon'u deneyelim bakalım. Bir de bu var. Bu ne işe yarıyor? Düşmanlar bak şu sanırsam sağ aşağıdakiler düşman. Bakayım, evet. Cannon, Cannon bir şey yap. Cannon. Güzel. Onu da vur Cannon. Mükemmel. Tamamdır, anladım olayı. Şimdi şundan da üçlük yapacağız. Şöyle 4 tane bir cannon yapalım. Of. Of. Oyun çok kötü kırıldı. Kırıldı diyorum. Mecazen kırıldı. Tamam, şuraya da şunu yaptık mı? Çapraz koruma. D'ye basıyorum. D'ye basınca hızlı gece yapmak gibi bir özelliğimiz var. Düşmanlarımız nereden geliyor? Tamam. 2 sağ 2 sol. Tamamdır. Bir de aşağıdan gelmiş olması lazım. Tamamdır. Tamam, güzel. 3 taneymiş, yanlış görmüşüm. Sen ona odaklan Jonathan. Bu kadar. Ha, ikiniz de şuna lütfen. Güzel. Tamamdır ya. Ben anladım oyunu. Güzel oyun. Belli bir base savunma oyunu. Bir dakika veriyor. Bir dakikada ne yapabilirsen. Ne kadar kendini geliştirebilirsen. Şu enerjiyi nasıl arttırabileceğim hakkında bir şey olan var mı? Şimdi büyük ihtimalle ben Soul Branch yapmam lazım. Yok. Timber Sniper. Tamamdır. Şimdi kral benim yay ya da herhangi bir şey yapmam lazım. Şimdi bak mesela bana ok lazım şimdiden. Sniper var, flag var, torch var, range'i arttırıyor. Change turret var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. He, ilk gecelerde o zaman ben bir Timber Sniper için bekleyeceğim. Deneyeceğim. Üçüncü günü de böyle atlatabilir miyim? Bir deniyorum. T ne? Aa, buradan yapabiliyormuşuz lan. Ana. Tamam, öğrenmiş olduk. Güzel. Yok edin onları. Aynen, onu da al. Güzel. Onlar. Oo bak bu sefer fazla geldiler. Aa, arı da var. Arı bitirdi işi. Tamam. Talents mı? Bunlar ne? Tamamdır. Back. Tamamdır. Tekrar. Awakened. Tutorial varmış. Ben şimdi görüyorum ama neyse ben öğrendim. Sorun yok, sorun yok. Kaç dakika oldu video yalnız? 5 dakika. 5 dakika bir şey değil ya. Bu niye bu sefer böyle parlak? Neyse şimdi hemen bir tahta al. Berk hemen tahta al. İlk geceyi geçirmemiz lazım çünkü. Şunu geri gönderir misin lütfen? Teşekkür ederim. İlk gece için hemen bir taret yapacağım. Çok güzel bir yer geldi. Arka taraftan sadece arı gelebilir. Bu çok iyi bir şey.
Güzel. O yüzden şuraya mı koysam? Şuraya koyalım ya. Tamamdır. Günü bitir. F'de hızlı şeymiş. 2x. Ne olacak? Bir aşağıdan. Tamam, onu halletti. Bir de şuradan gelecek. Onu da halleder Tosun'um. Hadi hallet Tosun. Tamamdır. Bitti. Şimdi şundan bir tane şey alalım. Şimdi bekle. Taş kazmak benim ne işime yarayacak şimdi? Taş kazmak benim bir bokuma yaramayacak. O yüzden şimdi şunu yapıyoruz. Güzel. Şunu yapıyoruz. Ha, ben de atabiliyor muyum? Güzel. Keşke makrom olsa. Ha, basılı tutmam yeter mi? Ulan nereden vurdum? Aha! Ulan mapler arası vuruyorum. Şu istikamette gelecek o. Gelmedi. Beni göt etti. Neyse. Sorun yok Berk. Şimdi kral, benim bir şey yapmam lazım. Range'i arttırıyormuş. Range'i bir tane daha taret yapalım bence. Enerjimi nasıl arttırabilirim? Taret get attack speed. Ha, taretlerin attack speed'ini %20 arttırıyormuş. Bu güzel. Çünkü ilk geceden şimdi bana lazım olabilecek bir şey bu. O zaman şöyle yapalım. Bu gece upgrade yapalım. Yani şunu araştırabiliyor muyum? Hayır. Şöyle yapalım o zaman. Şimdi şu bayrağı, şu bayrağı şuraya koy. Meşaleyi de buraya koy. Buraya koyamıyorum. Niye? Heh. Dur şuraya gel. Şimdi koy. Diğer yerlere taret koyacağız. Tamamdır. Gece oldu zaten. Böyle map'ten vurmaya çalışıyorum şu an. Bak bir tanesini vurduk. Tamamdır. Bir tarafta ananı avradını çift ağrı.
Oh. Son saniye, yeminle son saniye var ya. Gidiyordu. Dur şimdi. Şuradan tahta al. Yeni bir şey öğrendim mi? Hayır. Hala eski bildiklerim var. Wood, gathers wood daily. Ha, günlük odun verir diyor. Dur. Şu tareti de şuraya koyacağım şimdi. Bunu da buraya koy. Tamam, ikisinin de hem şeyi var hem de şeyi var. Tamamdır. Ben de uzaktan sıkıyorum. Ananı avradını, çok geliyorlar. Of bak bu gece ölebilirim bak. İyi güzel. Ben de birlikte sıkınca çok etkili, çok etkili. Mükemmel bir şey. Şimdi kral şöyle bir şey yapacağım. Ben bir tane daha taret yapabiliyor muyum? Full taret basacağım. Yani çünkü başka bir şey yapamam ki, aklıma bir şey gelmiyor. Dur bekle. Weapon change. Bir damage arttırırsın. Traps enemies walk to just. Hı hı, tamamdır. Straw matters. Gives war. Aa, tamam anladım. Dur bir tane de tahta al hemen. Çabuk koş. Beyze koş. Beyze koş. Beyze koş. Hemen şuradan bir tane şunu yapalım. Şuraya koyalım onu da. Tamamdır. Mükemmel bir şey. Artık ananı avradını King geliyor. Vurdum kralı bir kere. Niye vuramıyorum lan? Kaybettim bu el. Vurun lan. Hayır, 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 hayır. Üf, ama krala vuramadım ben orada. New item mi? Aa, burada experience veriyormuşuz lan. Ben malım. Bayrak. Zırhlar. Aa, crafting. Stone roots. Your item name. Bir...
Trap damage. Dur dur dur, 0 damage. Bow damage. 2 bow damage. İsmi bandana model. Dur. Bonnet. Yok. Cap. Circles. Choice. Aa! Crest. Cover. Aa, bayağı güzelmiş Fangs. Abi kendi itemimi yapabiliyorum. Fringe. Hat. Yok kalsın. Helmet. Helm ne? Helmet'ın birazcık daha farklısı. Yanındaymış. Headgear. Bunlar aynı. Dur. Visor ne? Geç. Visor o kadar iyi değil. Viking helmet. Yok o kadar güzel değilmiş. Veil. Kalsın. Tusk. Bu kalsın. Arcane. Aa, renk. Kristal. Yok bok gibiymiş. Copper. Head olsun sadece. Commons. Epic. 3 tane şey. Dur dur. 3 tane ok hasarı. Free stone pair, free wood yok. Bow attack speed. Two arrow special. Tamamdır. Name. Sonun fısıltısı. <laughs> Mükemmel bir isim. Tamamdır. Bu itemi yapmak istiyorum. Craft Arcane 500 mü? Benim ne kadar var? Yapabiliyor muyum? 0. <laughs> Steel. Renk olarak değiştirebiliyoruz. Oh, WhatsApp my şey tamam boşver. Hayvan şey çeşitliliği sadece bu kadar var. Tamamdır. Rest, back. Play tekrar. Tekrar. 10. güne gelince ikinci chapter'a geçebileceğiz. Tamamdır. Her chapter'da bak tık tık birazcık daha ilerliyoruz. Bir kere daha son bir tur. Aa, elimde bayrak var lan. Aa, ekstra bedava da odunla başladım. Aa, sandık. Aç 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 aç. Güzel. Mükemmel hem de. Ne güzel yani, mükemmel. Şimdi hemen bir tane tareti koy şuraya Berk. Şu kısma koy. Tamamdır. Sonra hemen bir ok yap kendine. Tamamdır. No Groves. Move speed. Tamamdır.
D'ye bas. Oduna ihtiyacım var. Ulan Legolas mıyım be mübarek? Bu kadar. <laughs> Yarım saat ok ata ata <laughs> en sonunda vurdum, bu kadar diyorum bir de ya. Güzel. Var ya 3 tane, hayır full taret basacağım ya. Full taret basacağım. Orası var ya full taret olacak. Sınırı var mı bilmiyorum ama full taret. Hadi bakalım. Bir de full taret deneyeceğiz. Şuraya da koy bir tane taret. Dur şimdi. Her şey bana şey gelecek. Tamamdır. Tamam lan, bir gece daha bas. Tamamdır. Şimdi bunun full taş vermesi güzel olmadı. Çünkü taşta ne yapacağımı bilmiyorum. Odunsuz taş bir boka yaramıyor. Sanırsam. Bakıyorum. Sadece taşla yapabileceğim bir şey var mı? Bu dışında yok. Şimdilik yok. Bir taret daha basacağım. Bunu da şuraya koyuyorum. Günü bitir. 3 tane taret bekliyoruz lan. Vurun lan biriniz artık. Ulan vurmayacaklar diye altıma sıçtım. Bakıyorlar lan, vursanıza. Allah'ım ya Rabbim ya. Bana bakıyorlar. Vuralım mı abi? Lan vurun. <laughs> Vuralım mı abi, emin misin? Lan vursanıza. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu elimdeki benim ne işe yarıyor? Ne bokuma yarıyor? Ananı avradını, yanlış tuşa bastım. Dur. Berk hemen bir şey düşün. Berk tareti yap. 4 taret yapacağız. Başka aklıma bir şey gelmedi.
Ulan bugün de bitti. <laughs> 7 tane taşım oldu. Taş hala bir boka yaramıyor. B'ye basayım derken D'ye bastım ya. Mal gibi gittim. Ne yaptım? Şimdi 4 tane taret. Güzel. Şimdi bunların hepsini aynı anda hızlandırabilir miyim? Seni şöyle koysam desek. Hızlandıramam. İkisini hızlandırabiliyorum da bu merkeze koyamıyoruz. Ne yapabiliriz belki? Şöyle yapalım. Boş ver bunu. Şunu al. Şuraya. Şuraya bir yatak yap. Bana 2 tane odun geri geldi. Mükemmel. Onunla da şu ikisini hızlandır. Geri kalanla da her birinin şu kısmına nerede? Şuraya. Oh. Oh tamam, King'i hallettik. King hallolduysa her şey olur. Tamam, mükemmel. Kral öldüyse her şey bizde. Tamamdır. Güzel. Ulan ölmeyecek diye altıma sıçtım var ya. Nasıl geliyor şeref yoksunun? Nasıl geliyor? Dış taraftan da bir ayı tuzağı yapacağım her yere. Ayı tuzağıyla hiçbir şekilde gelemezsin bizim buraya. Şimdi bir dakika kral. Şu ne? Şunu yap bir ya. Ne işe yarıyor bu? Neyse şimdilik şey yapmayacağım. Ayı tuzağı koyacağım her yere. Şöyle. Zaten günlük olarak taş geliyor. Bir de şuraya koy. Tamamdır. Geceyi getir bakayım. Ananı avradını nasıl geliyorlar var ya, nasıl geliyorlar. Göremediğim için daha da çok sıkıntı. Eyvah kaybettik, bu el kaybettik, bu el kaybettik. Çok güzel gittik de yapamadık.
Neye vereceğiz bu el? Bu ne? Shrine cannon one damage per shot. Start. Unlocked. Tam bu açılmış. Tamamdır. Stone pickaxe. Şuna ver bu sefer de. Oka ver. İtem işleyemiyorum ki. İtem bu ne? Bir free stone per day. Her gün bir tane taş verir. Güzel. More loot chest. Aa güzel. Bu ne veriyor? Rune stone spam. Ha. Neyse ya. Tamam. Gördüğünüz gibi journal ne? Düşman çeşidi. Gördüğünüz gibi güzel, detaylı, iyi bir oyun. Tabii oynayacaksanız ben inşallah yani müzikler kapattım. Şu an duymuyorum kulaklıkta, gene sanırsam küçük bir sıkıntı çıktı. Gördüğünüz gibi Outpost böyle güzel, ücretsiz bir oyun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. Aa balta falan da var. Heh, kulaklık şimdi geldi. Balta falan da varmış lan. He, demek ki o balta seçeneği o yüzden geldi. Neyse onlara da başka bir gün. Görüşmek üzere.